Ee, göremiyorum ama Sayın Komutan, Sayın Dekanlarım, orada mısınız? Gitmediniz, buna sevindim. Ee, Sayın Müdürler, çevre okullardan Milli Eğitim Müdürümüz burada. Ee, kendileri ve sevgili öğrenciler, hepinize hoş geldin diyorum. Bizim on beşinci yılımızı kutladığımızı herkes biliyor artık. Bil-, e, biliyor olmanız şu açıdan çok önemli. Çok kısa bir geçmişe sahip olmakla birlikte özellikle vurgulamak isterim ki bizler Feyziye Mektepleri Vakfı'nın tam yüz yirmi beş yıllık, bu sene yüz yirmi altıncı yılı oldu. yüz yirmi altı yıllık eğitim geleneğinin üzerinde bulunuyoruz. Bunu asla unutmamamız gerekir. Biz yüz yirmi altı yıllık bir eğitim geçmişine sahip bir vakfın kurduğu üniversiteyiz. Ve bu ayrıcalık bizim için çok özel ve bizi diğer üniversitelerden, diğer özellikle vakıf üniversitelerinden ayıran temel özellik. Bugünün ayrı bir özelliği daha var. Bugün fotoğrafçılarımız, bugün sergisinde bulunacağımız fotoğraf, fotoğrafların sahipleri bizim içimizden çıkan arkadaşlarımız. Üniversitemizden, artık Şile'yi de bizim saydığımız için Şile'den gelen arkadaşlarımız. Ben sırasıyla kendilerini buraya davet etmek isterim. Aydın Pesen, E F L öğretim görevlisi. Kendisi bize zaman zaman fotoğraflarını yollar, teşekkürlerimi sunuyorum. Çok iyi bir fotoğrafçı olduğunu söylemek isterim. Hoş geldiniz. Şöyle alayım sizi. Hoş geldiniz. Ben teşekkür ederim. Evet, Maura Thornton, E F L öğretim görevlisi. Burada mı acaba kendisi? Maura. Maura mı okunuyor? Yanlış mı? Mor. Ha. Ee, ve bir de bizim e, çok iyi tanıdığımız e, arkadaşlarımızdan Murat Karaçay, Destek Hizmetleri Daire Başkanı. Ama bugün fotoğrafçı olarak aramızda. Tebrik ediyorum, hoş geldiniz. Fikret Erşen, Mali İşler Daire Başkanımız. O da fotoğrafçılarımız. Aslında kaybediyoruz galiba elemanlarımızı. Hülya Sönmen. Kendisi burada mıdır? Hülya. Ömer Kaptanoğlu S K S'den, yani Spor Kültür Daire Başkanlığı'ndan. Ve Sayın Başkan İhsan Çayıroğlu, Şile'den, bizden, bizden biri. Nerede kendisi göremiyorum.
Ee, gerçek bir fotoğraf sanatçısı geliyor. Kemal Gedik. Ee, ve öğrencilerimizden geleceğin fotoğraf sanatçısı Ali Şen Erdoğan. Ali Şen'den Aa, Ali Şen Erasmus'taymış. Kendisine buradan sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Ve Gökhan Ayvacı yine Işık Üniversitesi öğrencisi. Sen misin? Bak çok yakışıklı bir öğrencimiz. Ee, yine Işık Üniversitesi öğrencimiz, bu kez kız Merve. Nerede Merve? Merve Verdi. Yok mu Merve? Yok. Peki yine Işık Üniversitesi öğrencimiz Nazende Yılmaz. Yok mu Nazende? Bak ben buradayım, niye öğrencilerimiz burada yok? Ee, Nur Gürel. Burada. Aa. Arkadaşlar bu öğrencilerimizin burada olmaması mümkün değil. Resimlerini gönderip burada olmamaları. Mutlaka bir Erasmus ya da bir sınav nedeniyle burada değiller ama ben öğrencilerimizin gerçekten sorumluluk duygularına çok güveniyorum. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Onun için buradan onları kutluyorum, sevgilerimi iletiyorum. Ee, Berke Gedik, e, bizim öğrencimiz olmaya aday. Şile İ M K B ellinci yıl e, çok programlı lisesi. Bizim potansiyel öğrencimiz olarak görüyorum kendisini. Ve yine potansiyel bir öğrenci Fatma Key. Şile yine ellinci yıl e, programlı lise öğrencisi. Değerli misafirler, e, sevgili öğrenciler, sevgili öğretim üyeleri, dekanlarımız. Gerçekten ben çok gurur duydum bugün. Şimdiye kadar burada çok açılışlar yaptım, gel, açış konuşmaları yaptım ve burada genelde e, profesyonel sanatçı arkadaşlarımızı ağırladık. Bugün burada hem profesyonel sanatçı arkadaşımız var hem de e, amatör bizlerden arkadaşlarımız var. Ben hepsini kutluyorum. Şimdi onlara sertifikalarını vermek istiyorum. Bunun için e, Sayın Komutan buraya gelirlerse çok sevineceğim. Evet. Şöyle alalım. Ee, ve dekanlarımızı buraya almak istiyorum. Onlara e, sertifikalarını vermek için dekanlarımızı ve Sayın Komutanımı çağırdım. Evet. Aydın Pesen'e veriyoruz. Kim? Maura, Mora. Ha, pardon. Yok. Murat Karaçay.
Fikret Erşen, Hülya Sönmez, Ömer Kaptanoğlu. Devam edin efendim. E, İhsan Çayıroğlu hocamıza Yorgu Hoca versin diyorum. <laughs> Bugün, bugün biraz küstü bana yine.
Hocam görelim, sizi de görelim. Evet, şöyle. Bir saniye, bir saniye. Evet hocam, bakıyorsunuz. Tamam.
Hı hı. Peki. Kemal Gedi'ye de yine Yorgu hocamız veriyor.
Hocam buraya bakar mısınız?
Evet, evet.
Evet.
Ee, öğrencilerimize yine dekan, Sayın Dekan, Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı'ndan başlayalım öğrencilerimize. Alişen Erdoğan, burada yok mu? Ha. Gökhan Ayvacı,
Evet hocam.
Nur Gürel, Berke Gedik, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekanımız.
Evet, Berke. Berke bakar mısın?
Berke bak bu tarafa.
Evet.
Ve Fatma Key.
Evet hocam, bakıyorsunuz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sunuculuğu da çok iyi yapıyorum. Rektörlüğün yanı sıra bundan sonra bütün sunuculuğu ben yapacağım. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz, geldiğiniz için.
Evet. Hocam, hocam şöyle bir
Nazende, Nazende sonradan geldi. Onun sertifikası nerede? Siz verin. Evet, lütfen, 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 lütfen.
Evet komutanım. Evet komutanım. Şöyle bakar mısınız? Evet beyler.
Evet, hepinizi böyle alalım.
Şöyle merdivene doğru toplu alalım.
Sizler Sayın Dekanlar ve Komutanım.
Merdivene doğru.
Şileli misafirlerimizi de buraya çağırıyoruz. Sayın müdürler.
Merdiven bu iş için daha iyi. En güzeli merdiven. Buyurun. Evet arkadaşlar. Buyurun. Çık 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 merdivene doğru çık. Hülya Hanım. Yes. Hocam siz şöyle içeriye doğru alalım. Ha, ne kadar içeriye alırsak daha sıcak olur. Bir basamak Ha, tamam bak. Çekiyoruz.